Tekrardan herkese merhabalar. Bugün Oxford 3000 dersindeki kelimemiz baby, yani bebek arkadaşlar. Zaten ekranda da görebildiğiniz üzere bir tane bebek var orada. Çevirisini şöyle yapalım. Tam görünmüyor, onun da farkındayım ama çok da bir fark yok. A very young child, yani çok genç bir çocuk, especially yani özellikle one, hani öyle biri ki that has not yet, orada sizde tam çıkmamış, begun yazıyor, biz onu tamamlatırız. To walk or talk. Şimdi a very young child, çok genç bir çocuk, especially one that has not yet begun to walk or talk, yani daha yürümeye ya da konuşmaya başlamamış çok genç çocuğa baby denir. Sol taraftaki çok tatlı şirin bebek gibi. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Ki ondan önce buraya da anlamını yazalım. Bebek, tabi bunu bir iltifat olarak da günlük kullanabiliyoruz. Yani Türkçe'de de mesela sizin sevdiğiniz birine bebeğim dediğinizde işte my baby olarak da kullanılabiliyor. İngilizce'de de var. The average 5-week old baby will weigh somewhere around 9 pounds. Güzel bir örnek. Ve diyor ki burada da the average 5-week old baby, yani ortalama 5 haftalık bir bebek will weigh, weigh kilo arkadaşlar. Yani o kadar çıkacaktır tartıda diyor. Somewhere around 9 pounds. 9 pound, pound bir Amerikan biriminden bilmiyorum, 1 pound 1.4, pardon 1 kilo 1.4 pound yapıyor galiba. 9'u 1.4'e bölerseniz oradan bir şeyler çıkar diyor umuyorum. Ben daha çok buradaki other forms'la ilgiliyim. Çok fazla kullanılacak bakın. A newborn baby çok önemli bir ifade. Yeni doğmuş bir bebek. Newborn baby. Zaten bu çok açık değil mi? Bakın new yeni demek, born doğmak demekti değil mi? Mesela I was born in Denizli diyebiliyorduk. Newborn baby yeni doğmuş bir bebek. Baby clothes bebek kıyafetleri arkadaşlar. Baby food bebek yemekleri. Have a baby bebek sahibi olmak bakın çok önemli. Onu da buraya yazacağız. Bu bir collocation çünkü arkadaşlar. Have a baby. Mesela ne gibi bir örnek verelim? Diyoruz ki Sıla had a baby when, kötü bir örnek olsun, she was going to college. Üniversiteye giderken bir bebeği oldu. She was going to college. Gerçi çok da kötü olmasına gerek yok. Belki planlı programlı bir şeydir. Devam edelim bakın. Şöyle aşağı doğru indim. Baby, she's having a baby in the spring. Yani bu baharda bir bebeği olacak. Newborn. Newborn babies, bakın yeni doğan bebekler are not able to focus their eyes fully for the first few weeks of life. Bunu böyle bir bilgi olduğunu ben bilmiyordum. Mesela bu örneği de buraya yazalım. Newborn babies. Tabii biz bunu buradaki ifadeyle yazmak zorunda değiliz arkadaşlar. Biraz kendi cümlelerimizi oluşturmaya çalışalım. Sizin için daha kolay olabilecek bir şekilde odaklayalım bunu. Bakın newborn babies, yani yeni doğan bebekler Nasıl diyelim? Can't yani yapamıyorlar. Neyi? Can't focus, odaklamak arkadaşlar. Their eyes, gözlerini, for a while. For a while böyle bir cümle yazmış olalım. Yani yeni doğan bebekler can't focus their eyes for a while. Güzel bir örnek oldu. Bundle of joy. Congratulations on bringing home your little bundle of joy. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle çünkü hani derler ya çocuk olunca ya bu evin neşesi ya bu derler ya, ona bundle of joy. Bundle normalde paket demek. Ben Hollanda'ya ilk gittiğimde bundle kelimesini de bilmiyorum arkadaşlar. İşte gittim, sim kartı alacağım, tamam mı? Diyorum işte ben sim kartı lazım bana. Yapacağım işte, içine kontör atacağım, internet atacağım. Çok da lazım zaten. Ya durup durup bana diyor ki bundle bundle bundle. Ya dedim ne bu bundle bundle deyip duruyor arkadaşlar. Yani sim kartı ver diyorum. Hani ben ups. <laughs> Sonradan işte araştıracağım. T-Mobile mı daha iyi, Vodafone mu daha iyi? İşte bir şeyler yapacağım. Bana bundle deyip duruyor. Bundle, bundle, bundle. Meğer paket demekmiş arkadaşlar. Bundle of joy da işte bir neşe paketi gibi düşünebilirsiniz. Onu da şuraya yazsak olur. Bundle of joy. Tabi bunu böyle yazdıktan sonra şunu da ifade edelim. Sometimes a baby is called a bundle of joy. Yani bazen bir bebek neşe paketi gibi böyle evin neşesi olarak isimlendirilebilir. Buraya tekrar baby yazıyorum. Bu anlaşılmıştır. Neonate var arkadaşlar. Neonate çok spesifik bir tabir. 4 yani bir ay daha doldurmamış bebekler için kullanılıyor. Infant da yeni bebek için kullanılabilir. Bakın devam ediyoruz. A very young animal diyor arkadaşlar. Yani yaşı çok küçük olan bir hayvan. Onlara da baby diyoruz. Bakın you should never get between a mother bear and her baby. Böyle bir örnek de yazalım. Farklı kullanıldığını da görmüş oluruz hem. You should never get between a mother bear and a baby and her baby de diyebiliriz. Tabii bu örnekleri yazarken aslında dil farkındalığınızı arttırmanız lazım. Niye? Çünkü şurada şöyle bir ifade var değil mi? You should never get between. Yani diyor ki anne ayı ile onun bebeği arasına girme. Biz bu ifadeyi Türkçe'de kullanmıyoruz. Mesela ne diyoruz? Baba ile oğul arasına girme. Don't get between father and his son. You should never get between, ne diyelim? A wife and a husband. Yani karı koca arasına girme gibi örneklerle siz çoğaltabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki an adult or an older child who is crying or behaving like a young child. Yani ya bebek olma diyoruz mesela. It didn't hurt that much. Don't be such a baby. Yani bu kadar bebek gibi hareket etme. Devam edelim. The youngest or smallest member of a group, the baby of often is the baby of the family. At 57, young is the baby of the bunch. Yani bu arkadaşlar aslında anlamı mecazileştirmenin farklı yöntemleri. Sonuçta Herhangi bir kimseye bebek diyebilirsiniz. Mesela genelde işte çok sevilen ailenin böyle küçük tatlı çocukları oluyor ya, that's my baby hani veya işte that's the new baby. Mesela baby bir filmde vardı ya, baby birinin adı baby'ydi. Neydi? Tam Gaz. Türkçesi Tam Gaz. Ama şeyi çok farklıydı. İngilizce title'ı hatta çok kötü bir çeviriydi. Şu an hatırlayamadım. Editörümden rica edersem afişini buraya koyar arkadaşlar. Devam edelim. A word you can use when you're talking to someone you love, such as your wife, husband or partner. Zaten biz bundan bahsetmiştik, değil mi? Hani bir iltifat olarak değil de bir seslenme olarak da oh baby I love you, what's wrong baby, bebeğim anlamında da kullanılabiliyordu arkadaşlar. Someone's baby is something that they have a special interest in and responsibility for. Yani böyle kıyamadığınız bir şey olur, değil mi? Hani göz bebeğim dermiş gibi, ya bu benim bebeğim gibi söyleyebilirsiniz. This baby, something such as device, vehicle or a product, especially one that you approve of or find impressive in some way. Şimdi bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Hani bazen olur ya, böyle Amerikan filmlerinde çok görürsünüz. Böyle çok cilalı bir araba vardır ve adam der ki this baby can go up to 200 kilometers in just 10 seconds. Yani 200 kilometre hıza sadece 10 seconds'da çıkabiliyor gibi. Tabii ben bu övülecek bir şeymiş gibi anlattım ama çok arabalarla alakam yoktur. Belki de övülecek bir şey değildir. Hani this baby, hani bu bebek gibi de kullanılabiliyor arkadaşlar. Genel anlamda nasıl kullanılacağını anladığınızı düşünüyorum. Şöyle en aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar. Bakın baby, burada bazı ifadeler var. Bunları da bir göz atalım. Baby back ribs. Back ribs arkadaşlar bir hınzırın gördüğünüz üzere from the back of the animal cooked and eaten. I'm not a big fan of baby back ribs. Onlara deniyor arkadaşlar. Bu sırttaki rib kaburga arkadaşlar. Baby blue. Baby blue, a very light blue color. Yani çok açık bir maviye baby blue deniyormuş arkadaşlar. Ben de bunu sizinle beraber öğrendim. Hemen buraya not edelim. Collocations'a değil de o yanlış olur. Buradan silelim. Baby blue buraya yazalım, böyle ekstra öğrendik. Baby blue çok açık bir maviye deniyormuş. Baby blues da a feeling of sadness that some people experience after they have given birth to a baby. Yani bu tamam, buna da gerek yok. Genel anlamda kelimenin ne anlama geldiğini öğrendik. Güzel örnekler de verdiğimizi düşünüyorum. Normalde baby kelimesini çalışıyor olsanız size ne derler? Ya bu baby işte, tamam geç. Ama bakın neler öğrendik. Newborn baby, yeni doğan bebek. Bundle of joy. Hatta infant'ı da gördük arkadaşlar. Infant'ı da buraya ekleyeyim. Have a baby gördük. Birkaç tane cümle kullandık. Yani güzel bir ders oldu aslında. Bu dersi de bu noktada sonlandıralım. Dinlediğiniz, izlediğiniz ve çok kıymetli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.